Leaving you when you want you.
Meanwhile.
Yeni oyundan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan.
Ben de Mehmet Ali.
Arkadaşlar çok büyük bir fail oldu. Ben anlatayım. Şimdi biz bölüm 3'ü çekmeye çalışıyorduk Survival'ın. Sonra Mehmet Ali sordu. Dakika kaç falan dedi. Ben de dedim aa videoyu çekmeyi unutmuşuz falan dedim. 5-10 dakika kastık işte.
Şimdi bazı itemlerimiz var.
Aynen.
Benim 21 iron'ım var.
Çok az iron kastık.
Aynen.
Iron kastık çok az.
Aynen.
Iron versene, ben zırhlarımı yenileyeceğim. Seninkini de yenileyim mi?
Bilmem. İşte aslında yanına çiftlik yaptım ben. Gel göster Furkan.
Aynen. Böyle işte.
Hı,
Şimdi Mehmet Ali yeniden başlamayı önerdi. Ama ben hayır dedim çünkü bu kadar geliştik yani. Ama isterseniz yeniden başlarız tabii ki de.
aynen fark etmez inanmıyorsanız. Alta yazın yeniden başlayın diye.
Tam uyuyalım mı?
Hı,
Geç akşam oluyor, uyuyalım.
hı. Bir dakika.
Enderman nereye gitti?
Bu arada ikinci videoda benim sesim çok kötü gelmiş. Umarım bu videoda iyi gelir.
Aynen.
Bu videoyu bayağı uzatmayı düşünüyoruz. Yarım saat belki.
Ve ses gelme kötülüğünü bulduk. Mehmet Ali mikrofonu boynunda tutuyordu.
Aynen yat.
Hadi yatalım.
Sadece geceleri uyuyabiliriz.
Aa, bekle, gece oluyor zaten. Ha sabah oluyormuş lan, gece olmuyormuş.
Oha.
<laughs>
İnşallah bu sefer iyidir.
Aynen. Bu arada yine bu arada skin değiştirdik, onu söylemeyi unuttuk. Çünkü o bölümü çekerken her şeyi söylemiştik.
Aynen. Aynen.
Ve texture pack kullanmayı unuttuk.
Tekrar söylüyoruz her şeyi.
Texture pack kullanacağız. Şöyle bir texture pack kullanacağız diğer bölümde.
Ben bilmiyorum. Ben belki başka kullanırım ama seni bilmiyorum.
Aynen. Ben onu kullanacağım.
Şimdi madene devam edeceğiz.
Abi bir dakika, benim zırhları yenilemem lazım.
Bana 3 tane iron lazım.
Tamam, pişiyor zaten, alırsın. Bana da 2 tane lazım.
Hmm.
Kılıç yapmam lazım. Kılıç çok önemli.
Başka diyeceğimiz bir şey yok. Oyuna dönelim.
Aynen.
Neyse önce sen al iron'ları.
Kitsiz Hunger Games gelecek mi? Gelebilir.
Bugün gelecek ama abi bence bugün Survival'ı çok çekelim.
Kit Hunger Games gelebilir. Hexxit. Aynen. Hexxit'i denedik olmadı.
Survival güzel çünkü.
Bugün belki Survivor'dan 4-5 bölüm yükleriz.
Hani Survival bayağı hızlı gidecek diğerlerinden.
Aynen. Bir 5-6 bölüm hızlı gidelim.
Mesela biz bir tane Hunger Games videosu çekmiştik. Çok saçma olmuştu. Şimdi bir tane çekmiştik işte. 3 tane el oynamıştı. Çok saçma olmuştu. Onu da yüklemeyelim dedik.
12 dakika olmuştu.
Aynen.
Aslında onu yükleyecektik de ben Furkan'a saçma dedim.
Aynen, bana göre de saçma oldu.
Şimdi madene gidelim.
Sen git, ben kılıç falan yapıyorum kendime.
İyi tamam. Tekrar söyleyeyim, inşallah sesim iyidir.
Oha.
Şu ekinler hala büyümedi ama neyse tamam.
Aynen.
Aşağı iniyorum ben.
Tamam.
Iron.
Seninkileri sonra yenileriz ya.
Bana gerek yok zaten.
Ha, tamam. Bana çok fazla gerek var gördüğünüz gibi.
Komple bittiği zaman boşuna israf olmasın.
Abi yok ya, benimki bitmek üzere zaten.
Tamam, bittiği zaman işte.
Olsun abi, yedek hazırda bulunsun.
Sen önceki bölümde kaç leveldin?
Galiba 17, şimdi 19'um. Sen?
Hatırlamıyorum ben. 6 falandım galiba. Şimdi 7 oldum.
Ha. Zaten o kadar fazla bir şey yapmadık.
Gördüğünüz gibi zaten buradan geçtiklerimizi anlayacaksınız. Meşaleler var.
Aynen. Ama ben daha sen aynen, bende sorun çıktı.
Aslında Hexxit oynayacaktık. Maalesef.
Hatta onu en başta söylemiştik herhalde lan birinci videoda.
Galiba. Videolar karıştığı için bu hatamızı affedin.
Aynen lan, unuttuk.
Hatamızı affedin. Bu hatamızı.
Aynen. Abi
Bundan sonra inşallah bir sorun çıkmayacak.
aslında senin hatan yok. Benim mallığım yüzünden.
Bilmiyorum. Da buralara geldik zaten. TP at. Buralardan geçtik. İşte böyle yaptık.
Bekle, 13 tane daha iron pişmesi lazım. Artık 12. 12 iron pişmesi lazım daha.
Şuradaki kömürleri toplayayım ben bari.
Tamam.
Bayağı kömür kastın ama değil mi sen Furkan?
Aynen ama
Furkan 3. bölümü çekmeye çalışırken bayağı şey kastı, kömür.
neredeyse hepsini meşale kullanırken harcadım. Hatta şu an bende 0 kömür var.
Bende 11 tane kömür var.
Gördüğünüz gibi bayağı bir torch yaptım.
Kömür topluyorum ben.
2.64'lük 2.64'lük artı 11 tane torch'um var.
Çok harcamışsın ya.
Abi lazım olacak zaten.
Bugün gelecek videoları söyleyelim değil mi?
Aynen Survival bol bol gelecek bugün. Çok fazla gelecek.
İnşallah sorun çıkmazsa 2 bölüm gelir.
Aynen. Aynen.
Şimdi bu bölümün 2 devamı. Hatta bu 3. bölüm, evet. 3. bölümü durdurdum. Hemen 4. bölüme başlayabiliriz.
Aynen.
Sonra 5. bölümü de çekeriz. Sonra Kitsiz Hunger Games'e başlarız.
Evet.
Ya da Kitli Hunger Games'in ilk önce 1. bölümünü çekeriz. Galiba Kitli Hunger Games'in bölümünü, 1. bölümünü gece çekeceğiz. Gece kimse olmuyor çünkü.
Aynen. Aynen, sabahları falan hepsi dolu oluyor.
1400-1500 kişi oluyor. Bu arada son oyuncu da çekeceğiz.
Aynen.
Son oyuncu da çekeceğiz.
Aynen. 1300 kişi falan oluyor toplam serverda.
Hı hı.
500'ü falan da Kit Hunger Games'te oluyor. En çoğu Kit Hunger Games'te oluyor. Bir tane liste yapmışlar.
Survival Games'in kapasitesi zaten 150 kişi.
Aynen, Survival Games daha kolay giriliyor Kit Hunger Games'ten.
Ama odaları dolu oluyor işte, önemli şey alanı.
Tamam, ben yedek zırh yaptım, geliyorum.
Başka şimdi tekrar söylüyorum. Bugün gelebilecek videolar Survival'ın ilk 3 bölümü, bununla beraber sayarsak. Kitsiz Hunger Games, tekrar Hexxit'i açmaya çalışacağız. Tabi Allah'ın izniyle inşallah.
Tamam oluyor. Saf lag var mı diye baktım da oha saf yazmışım lan.
Ne oluyor?
Vallahi bilerek yazmadım. <laughs>
Başka bir şey yok. Tekrar özür diliyoruz.
Oğlum aynen.
3. bölümde fail çıktık. Biraz kastık yine. 10 dakika kastık. Başka diyebilecek bir şey yok artık. Özür diliyorum son kez ve artık oyuna dönelim. Değil mi? Çok konuştuk.
Aynen çok çok fazla konuştuk.
Aslında bir şey daha söyleyeceğim. Diamond bulmuştuk.
Aynen ama siz
Siz inanmazsınız diye sildik.
aynen Game Mode'dan attık.
Aa, burada dungeon var. Eskeleton dungeon'ı.
Ha evet, o benim dungeon'dı lan. Ben onu bulmuşum.
TP at. O.
Diğer chest'i ben almıştım zaten.
Alıyorlar.
Bu dungeon mı? Ha, evet bu dungeon. Diğer chest'i almışım. Diğer chest boş kanka, ben almıştım.
Kanka F5'e basıp kendine bakman lazım.
Oh.
<laughs> Oğlum ama Hexxit'te daha çok oluyor değil mi?
Aynen. Aslında bir şey daha olmuştu.
Hexxit'te 1000 katı oluyor.
Bunlar neden böyle, bir de bir şeyler olmuştu. Ne olmuştu? Ha. Furkan şimdi bu üçüncü videoyu yüklüyordu.
Sıkı.
Ya ne diyorum ben ya? Heh, introlar silindi. Nasıl silindi derseniz Furkan bilgisayarını kapatmıştı.
<laughs> Ya hata oldu hata.
Bir anda bütün programlar silindi. Hata oldu.
Format gibi oldu. Format gibi bir şey oldu.
Aynen. Aynen.
Ama introları tekrar yaptık.
Aynen yaptık yani, bu intro göreceksiniz. Yarım saatimizi aldı almadı. Ama yaptık yani.
Yarım saat bile olmadı lan. 10 dakika falan oldu.
Olabilir, evet.
Kolaydı oğlum.
Başka bir duyuru yok. Şuradaki lav bende yanmıyor şu an. Öyle bir lag var. Da bana öyle geliyor. Diamond'ı geri koyduk işte. Ya ben çok konuşmayacağım.
Aynen. <laughs>
Bir de aboneler artsaydı ne güzel olurdu. Sürpriz videolar çekerdik.
Aynen ya. Şöyle Minecraft Survival bölüm 2 falan yazdıklarında direkt bir çıksa zaten abone artacak.
İnşallah, bilmiyorum. Ama ikinci videoyu dislike atabilirler çünkü benim sesimden dolayı.
Aynen.
Ben izledim, beğenmedim ama mecbur kaldık. Çünkü yine inanmayacaksınız. Bence bunlara bile inanmayacaksınız. Ama kaç kere özür diledim bilmiyorum. Tekrar özür diliyorum çünkü.
<laughs> Kaç kere özür diledik lan.
Kaç dakika oldu video?
Yani yalan falan söylemiyoruz.
Kaç dakika oldu video?
11 dakika. Şeyi hatırladım lan.
Ha.
Kaç dakika oldu video? Aa, videoyu başlatmayı unutmuşum. <laughs>
Ben yukarı çıkıyorum kaza kaza. Bu arada biz eve spawn point çekmiştik değil mi?
Oha, ben nereye geldim böyle? He?
Eve spawn point çekiliydi.
Oğlum spawn point çekmedik de uyuyunca zaten spawn point oluyor.
Bu doğru.
Ha, buralarda diamond bulmuştuk işte.
Ama inanmazsınız diye almadık. Ben 11 levelim.
Aynen. Ben 21.
Oha ya.
<laughs>
İşte o diamond kaç level arttırıyor?
Ha?
Diamond
E.
kaç level arttırıyor?
Birden az. Kesin.
Bayağı o zaman iron, ha doğru. Sen neden level atladın? Çünkü bayağı iron vardı. Hepsini sen pişirdin.
Aynen.
O yüzden attın. Ben bir sürü iron verdim sana. O yüzden attı. Her şeyi nedeniyle söyledik. Umarım inanırsınız. İnanmak zorunda değilsiniz. Ama size doğruyu söyledik.
Aynen.
Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs> Hala yukarı çıkmadım ya.
Yalnız 26 dakika falan olsun bu video çünkü o abi o 3.
Biraz daha uzun, biraz daha.
videoyu 34 dakika yapmıştık. Ne olduğunu görmüştün. 3 saat falan olmuştu, hala 80'deydi galiba.
Aa,
Evet. O yüzden 20'lerde bir şey çekelim.
tamam.
Sonra diyecekler video nerede ulan falan.
Keşke videoyu durdurabilseydik.
Her gün 3-4 tane video gelecek de bugün bayağı sorun çıktığı için az gelebildi. Özür dileriz.
Kanka, keşke bugün şimdi videoyu durdurabilsek.
He?
Keşke şimdi videoyu durdurabilsek.
Ben durdurabilirim.
Ama tuş
Biliyorum.
şu an var mı?
Var. Durdurabilirim istiyorsan.
Durdurur musun?
Tamam. Arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Galiba bir sorun çıktı. Düzeltip geleceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet. Of. Hemen crafting table'la şey yapacağım.
Yemek lazım lan. 2 kalbim falan kaldı. Açlık. 2 açlık kalbim kaldı. 2 et daha doğrusu.
Açlık kalbi. Şimdi iron'ların yarısını pişireceğim. Pickaxe yapacağım kendime. Şu an bende kaç tane iron var? 28 tane iron var. Sende pişmiş ya da pişmemiş.
Ben de 12 tane pişmemiş, 2 tane pişmiş. Ben yedek zırhlarımı yaptım, sana da yapalım.
Of.
Bence madenden çıkalım ya.
Ben birazdan çıkacağım zaten. Oğlum niye tepeleniyor?
Oha. Nere bu, bura nere lan? Hadi ben de iron'ları attım.
Abi karıştırma ya. Şimdi senin iron'ın benim iron'ım olacak.
Oğlum ben almayacağım ki.
İyi.
Ha, bana bir tane demir kılıç yapar mısın?
Ha ya da ben yapayım lan. 2 tane pişmiş ayranım vardı.
Attım. Attım.
Oo, neredeyse iki yapıyordum lan.
Ha bunların hepsi pişsin, elleme tamam. 35 tane var içinde. Tamam.
Hı hı.
Ben şuradan devam ediyorum. Hepsini al sen verirsin bana. Ya da bölüştürürsün verirsin.
Tamam, bölüştürürüm.
İnşallah sesim iyidir.
Hı hı.
Burada iron topluyorum ben. Bayağı.
Tamam.
Atıyorum dur sana. Onları da ilave et. Nerede ironlar? Burada. Heh, attım. Allah. 11 levelim.
Ben 22.
Galiba çıkıyoruz buradan. Allah.
Bunları pişirip ne yapacağız?
Sen bana bırak onu.
<laughs> Ha, zırh yapacağız doğru sana. Ben yaptım zaten.
Kaç tane topladın şimdi?
15. 28 tane daha pişecek. Aa, 27 tane daha pişecek. 16 oldu. <clears throat> Bu arada 18 dakika olmuş.
Tamam.
Bitirebiliriz belki.
Peki.
Aslında 20 dakika olsun ya. Aynen, biraz daha uzatalım.
Ha, en fazla bir saatte yüklenecek. Ne olacak?
Aynen, en fazla bir saat.
Aa, ben çıktım dışarı. Aa, hem de evin oraya.
Oha.
Böyle bir bal yok. Doğru yerden gelirsen evin oraya çıkıyorsun. Aynen ha. Tam da evin oraya çıkıyor.
<laughs>
Kat kat iniyorsun böyle. Merdiven yapasın var aslında böyle. Hepsini aldın mı?
Yok, daha pişiyor. Adam götüne bastırmış.
Tam evin karşısına çıkıyor. Tam ama.
Yok.
Çık istiyorsan.
Götüne bal mı sürdün lan?
Kesin.
Sana ne?
Of. Neyse ironları toplayalım. Uyuyalım, eve gidelim. Ay, eve gidelim, uyuyalım, bitirelim. Aa dur, iki tane daha iron var. <laughs>
Oha. <laughs>
Şu gravelleri toplayayım bari. Ok yaparım. Ama tüy yok ki.
Bol ayranımız oldu. Oğlum ne bol ya. Diğer Survival'da 2.64'lük.
Evet. Bu videoyu kapattıktan sonra hemen 4. bölümü çekeceğiz.
Aynen, yüklenmesini bekleyeceğiz. Bu yüklenirken de 4. bölümü çekeceğiz.
Aynen.
He?
Aynen. Ya inşallah sesim iyidir. Aa dur, videoyu durdurup bakabiliyorduk değil mi?
Bakamıyoruz şu an. İyidir ya. Kesin.
İnşallah.
İnşallah.
Lan kürek bitti lan. Bayağı gravel topladım ha. Bir tane 64, bir tane 43 topladım.
Oha.
16 tane de çakmak taşım var. 1000 tane stick.
Ha. Tamam, bana 2 tane versene, ben yapayım 2 tane.
16 tane var.
Oha. 16 tane mi yap?
4 tane kömür var. Oha, 4 tane. Ha, hepsi şeyde.
Al. Attım sana.
Neydi? Hepsi chest'te. Ay, fırında.
Al.
Bir tane mi?
Chest. Bir tane yapmayalım mı? Oha, kaç tane yapacağız?
İki tane. Neyse boş ver tamam.
Bir tane daha yapalım o zaman.
Al.
Hani? Ha. <clears throat>
Oha, açlıktan ölüyorum.
Oha. Yemek yok mu?
Yok.
Al attım.
Hani? Oha sağ ol.
Bir tane daha, bir tane kaldı bende.
Yok.
Neyse.
Bana daha çok lazım zaten.
Al bunu da al o zaman.
Senin kaç tane açlığın var?
0. 49 tane zafiyeti var.
Oh. Tamam. Uf. 41 tane iron'ımız oldu. Şunlar da pişsin.
Bütün levelleri sen kasıyorsun ha. Iron'ları veriyorum sen kas.
Oğlum daha 22 level'ım.
Ben onların hepsini ben yapsam sana verdiklerimin iron'ı 20 olmuştum rahat. Bitmedi mi hala? Bir de kaç dakika oldu?
2 tane. 22. 23'e giriyoruz.
25 falan olsun.
Yani eve çıkarken zaten olur herhalde. Tamam, 41 tane ayranımız oldu.
Ay. Kaz bunları.
Pardon.
Hadi gel. Dur beni takip et. Şaka. <laughs>
Ben yanlışlıkla düştüm zaten oraya. Aa,
Bak şimdi tam evin karşısına çıkacağız.
demir var, almayayım mı?
Dur. Bak. Ha bak.
Bu tam evin karşısı mı şimdi? Biraz uzak.
Olamaz mı? Dur.
<laughs>
Bizim geldiğimiz yer neresiydi? Burası mıydı? Heh. Oraya biraz görünür bir şey yapalım da şöyle.
Tamamdır. Ev. Ben 41 tane ayranı falan koydum.
Gözüküyor mu buradan? Evin tam kapısından.
Bitirelim mi? Bitirelim bence.
Tam evin tam kapısından gözüküyor mu yaptığım şey?
24 dakika olmuş. Kapıdan. Nasıl?
Yani bir şey yaptım, görünür mü? Ya yapacağın işin de seni de.
Ona. Ha, kapının oradan mı?
Oğlum diyorum ki kapının önünden gözüküyor mu?
Kapının oradan görünüyor. Görünüyor. Görünüyor.
Şimdi mi? Aa, Enderman. Enderman.
Kaçtı ya.
Leşli.
Bitirelim mi?
Gel eve.
Tamam. Zırhları çıkar. <laughs> Gel.
Ya, yapamadım. Dur chest'e eşyaları koyayım lan, çok var. Bir tane daha chest yapsana.
Aynen. Oğlum bence daha çok yapalım. 3 tane daha chest yapacağım. Wooden plank. Ha varmış bende.
Heh, gel bitirelim.
Yapıyorum dur.
Evi yakayım mı lan? Ha? Yakayım mı?
Sen bilirsin, seri mahvolur.
Lan. Aa, burada şey duruyormuş. Iron'lar. Aldım ben.
Dur lan. Daha yapmam lazım.
Aa, iron'ları bölüştürecektik. Al bunu da.
Bekle. Dur.
Ama bunun ilk günde açılmıyor ki. Bak. Kanka.
Aa, ha ha, fail.
O 41 tane iron var chest'te.
Oha.
Yani ben alacağım bak, itemleri alıyorum.
Chest'i versene, sana gitti galiba.
Ne?
Chest'i versene, sana gitti herhalde.
Al.
Bir de şuralara yapalım.
Bence taşların hepsini buraya koyalım. Yana. Hani Hexit'te yapmıştım ya ben, pişmişler pişmemişler. Süper olmuştu değil mi?
Aynen. Ben 4 tane daha chest yapıyorum.
Oha!
<laughs> Tamam. <laughs>
Bekle. Ha gel. Kaç dakika?
26 bitirelim.
Gel.
Dur.
Ben bitiriyorum.
Tamam bitir.
Her bitirmiyorum lan. Her neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Özür diliyorum. Bu olan için.
Ona çok özür diliyoruz bunda tekrar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.